Evet, evet. Caddeden sonra ikinci sağa döneceksiniz. Tamam, kapıya çıkıyorum ben.
Aa, kız. Bak bakayım bana. Ay bu ne şıklık. Ay çok güzel olmuşsun ya.
Teşekkür ederim Safiye abla.
Ay. Sen rahmetli Refika Hanım'ın küpelerini mi taktın? Çok yakışmış.
Tabii her biri ona çok daha güzel duruyordu ama.
Bir şey diyeceğim. Bunları Ali hani kasaya koymadı mıydı?
Yo, bunlar hep bendeydi.
Ha öyle mi? Ha.
Sokak numaralarını karıştırmışlar ama geliyorlar.
Ya Ali birazcık acele etsinler. Çiçeğin uyku saati geçecek sonra huysuzlanıyor biliyorsun.
Canım, o zaman ben de gideyim de bir makyajımı falan tazeleyeyim, saçımı başımı düzelteyim ha. Mavi'nin taktıklarını koymadıysa ne koydu o zaman Ali annemden hatıra diye o kasaya? Allah Allah.
Kızım ne var aşağı kadar sürükledin beni ha söyle.
Üf. Bana bak Cemal. Şimdi Mavi geçen gün bu Ali kasa tuttu da Refika anamdan kalan hatıra bir şeyleri içine koydu dediydi ya.
Evet.
Ya şimdi bak ben düşünüyorum, düşünüyorum. Hani Mavi Refika annemden mücevher olaraktan sadece bir çift küpe aldı. O da kulağında.
Yani Safo?
Ne demek yani Safo? Cemal, şimdi küpeler Mavi'nin kulağındaysa o zaman kasada ne var?
Ya ne bileyim ben kadın, ne bileyim Allah Allah. Ali içli olandır. Annemden kalma eski taraktır, aynadır bir şeyler saklamış olabilir.
Ha, gümüş tarağıyla aynası vardı. Acaba onu mu koydu diyorsun?
Lan ne bileyim ben, ne bileyim, ne bileyim. Akıl yürü diyorum ya.
Of Cemal ya çatlayacağım vallahi orta yerimden çatır çatır çatlayacağım. Ne var orada ya? Aa, prensesim. Kız bu kombin olmuş mu hiç? Allah aşkına ya. Buna kombin demeye bile şahit lazım gerçi.
Anne ne var ya, ben beğendim.
Kızım bak. Ürgüp cemiyet hayatının en önemli simasının kızı fotoğraflara bu şekilde çıkamaz. Olmaz yani. Değiştireceğiz. Haydi, haydi canım. Geliyorum ben de. Haydi, haydi. Bana bak Cemal. O kasada ne var öğren. Vallahi çatlattırma beni ya. Çatlayacağım ortamdan.
Tamam kadın, tamam öğreneceğim. Hakikaten lan. Ali ne sakladı acaba o kasaya? Ama şaka bir yana da Ali'me de helal olsun ha. Vallahi bak. Ya albümler, kayıtlar, kızı için var ya resmen arı gibi çalışıyor ya oğlan.
Kayıt mı? Ne kaydı yapıyor ki?
Bilmiyorum ama kamerayla kızı için bir şeyler çekmiş işte ya.
Bankadan kasa bile kiralamış Çiçek için.
Kasa mı kiralamıştı? Hayırdır ya? Ne koyacakmış kasaya?
Yani Refika Hanım'dan manevi değeri olan bir şeyler koymuş kasaya.
Bunlar ne lan? Film mi çekiyorsun?
Çiçeğe hatıra kalsın diye bir şeyler çekmeye çalışıyorum. Sana bir şey soracağım.
Ha sor.
Eğer bana bir şey olursa...
Lan Allah gecinden versin. Ne biçim konuşuyorsun ya?
Çiçek büyüyünce ona Ahmet'i benim öldürmediğimi, Cinayeti senin işlediğini söyler miydi? Hı?
Ulan nereden çıktı şimdi bu?
Merak ettim.
Çiçek büyüyene kadar zaten benim suçum zaman aşımına uğrar lan. Söylerim. Tabii tabii söylerim ya. Niye söylemeyeyim yani? Alırım yeğenimi karşıma. Çiçeğim bak böyleyken böyleydi derim. Ha? Yoksa Ali benim korktuğum şeyi mi yaptı? Ulan nerede bu kamera?
Abi, almaya mı geldin kamerayı?
Ben bu o gün çiçek için çektim dediğin şey vardı ya.
Ee,
Ben onu bir izleyebilir miyim ya?
ne yapacaksın?
Ya Halim işte yakında Sevda'nın doğum günü var ya. Yani senden kopya çekeyim, ona bir şeyler kaydedeyim dediydim. Hani işte pastasını keserken televizyona yansıtırız, seyrederiz, sürpriz olur ona da diye.
Ben sildim o görüntüleri.
Sildin mi?
Sildim çünkü beğenmedim. O yüzden bu kamerada o görüntüler yok.
Ha. Tamam.
Yalnız odama girip karıştırmadan bana sorsaydın keşke.
Ulan oğlum sen çocukla berabersin diye rahatsız etmek istemedim ya. Neyse tamam ben başka bir çaresine bakarım.
Ya, iyi ki silmişim. Eğer Ahmet'i onun öldürdüğünü, kızıma söylediğimi izleseydi, kesin silerdi bütün görüntüleri.